Bir yarış heyecanı. Merhaba, benim ismim Can. Abimin en büyük hayranıyım. Benim abim çok çalışkan, gayretli ve dürüsttür. Biz küçük bir kasabada oturuyoruz. Kasabamızda her sene geleneksel bisiklet yarışı yapılır. Bu yılda yine kasabada bütün çocuklar yarışa katılmak için hazırlanıyordu. Ödül her zamanki gibi bir bisikletti. E, yaşım küçük olduğu için ben yarışmacı olamamıştım. Fakat abim yarışa katılacaktı. Yarışma gününe kadar abimin hazırlanmasına yardım ettim. Bunun kolay olduğunu zannetmeyin. Onun hırkasını taşıdım, suyunu doldurdum, bisikletini istediği yere götürdüm. Daha neler neler. Abimle ara sıra yarışmanın ödülü olan bisikleti görmeye gidiyorduk. Belediye binasının önünde bağlı duran bisiklet güneş vurdukça öyle güzel parlıyordu ki. Abim, yarışı kazanırsak bu güzel bisiklete binmene izin vereceğim. Hem de selesine bile oturabilirsin, diyordu. Ha, benim canım abim. Zorlu bir çalışmanın ardından nihayet yarış günü gelmişti. Abim bisikletiyle çok etkileyici görünüyordu. Görevli bayrağı sallayınca yarış başladı. Şehrimizin valisi, emniyet görevlileri ve ailelerimiz hepsi yarışı izliyordu. Abim bisikletini çok güzel sürüyordu. Kahramanım benim. Rüzgarda savrulan saçlarıyla tıpkı bir prensi andırıyordu. Yarış heyecanla devam ederken çok kötü bir şey oldu. Abim dengesini kaybedip bisikletten düştü. Gözlerime inanamıyordum. Tribünlerden atlamamak için kendimi zor tuttum. Hadi ama abi, ayağa kalk, yarışa devam et diye bağırdım. Ama sesimi abime duyuramadım. Çok üzülmüştüm. Gözlerim yaşla dolmuştu. Koşup yanına gitmek istedim ama babam izin vermedi. Ambulans geldi. Abimi hastaneye götürdü. Babamlarla birlikte biz de hemen hastaneye gittik. Abimin durumunu çok merak ediyordum. Acaba canı çok yanıyor muydu? Doktor tekrar yürümesinin biraz zaman alacağını söyledi. Ve bir süre hastanede kalması gerekiyordu. Abim, kardeşim, istediğim bisikleti alamadık, dedi. Çok üzülmüştü. Ben, boş ver abi, seneye hazırlanır yenisini kazanırız. Zaten ben o bisikleti çok beğenmemiştim, diyerek onu teselli ettim. Hastanede kaldığı sürece her gün abimin yanına gittim. Onun bir nevi hasta bakıcısı olmuştum. Doktor abime ne kadar çok hareket edersen o kadar çabuk iyileşirsin demişti. Ben de hadi abi bana tutun da yürümeye çalış diyerek onu gayrete getiriyordum. Abim omzuma tutunup üç beş adım atarken yavaş yavaş yürümeye başladı. İkimiz de çok mutluyduk.
Bir gün hastanedeki odaya dev bir paket geldi. Paketi heyecanla açtık. Gözlerimize inanamıyorduk. Bu kırmızı bir bisikletti. Yaşasın! Bu yarıştaki bisikletin aynısı, dedim. O anda annem ve babam odaya girdiler. Bize bu sürprizi onların yaptığını hemen anladık. Bize sarılırken siz bu bisikleti çoktan hak etmiştiniz. Çünkü çok iyi bir ekipsiniz dediler. Şimdi o bisikletle kırlara geziyoruz. Güneş saçlarımızı okşuyor. Birlikte şarkılar söylüyoruz.